Hocam, hocam gel, gel. Kay ayağıma, kay. Hayır, gol yemek istemiyorum. Ay kalbim. Messi ile bir dalan şut gelir mi lan? Çektik, basılı tuttuk, bıraktık. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Yine sizin yorumlarınızdan gelen en farklı challenge'ları deniyoruz. Ve bu challenge çok kısa sürede çok fazla ilgi gördü, hemen yapmak istedim. Bu challenge'ımızı kim istemiş ve bizden ne istemiş? Keops demiş ki hocam, challenge otomatik seçe bas, çıkan takımla iki fark atmaya çalış, atamazsan iki ikon sil demiş. yedi sekiz ay önce böyle bir challenge yapmıştık. Fakat bu challenge bir saatte elli beğeni almış. Ben de direkt yapayım dedim bu kardeşimin dediğine. Otomatik kadro ile iki fark atamazsak kaç oyuncu siliyorduk? Ya benim oğlum var ya, hafızam iyice gitmeye başladı. Şimdi okuduğumu unutuyorum hemen ya. İki fark atamazsam iki ikon siliyordum. Tamam tamam. Bunun sebebi ne bilmiyorum. Büyük ihtimalle kafam çok yoğun olduğundan kaynaklıdır ama neyse, hazır mıyız hocam? Otomatik seç diyoruz. Emin misin diyor. beş bin yüz kırk takım gücüne çıkaracakmış bizi ama oyuncağımızın tamamen yeri değişecek. Devam et diyoruz. Otomatik ayarları tamam. Ok diyorum. Hazır mıyız hocam? Geliyor. İndiriyorum aşağı. Kadroya bak. Haaland'ı almış hocam. Rashford'u koymuş. Musiala'yı koymuş. Kimi, Gerrard, Camavinga. Hocam buraya baktığımızda Alphonso Davies, Arnold, De Ligt, Koulibaly ve Kan. Yedekleri kimi koymuş ona bakalım. Şunu soracağım. Bu Konami niye hiç santrfor koymamış oraya? Messi, Neymar koyacağın iki tane santrfor koysaydın da hocam keyfine yenilmez bir maç olurdu. Kadro güzel mi? Güzel ama dediğim gibi arkadaşlar Camavinga'nın yeri yanlış. Gerrard Camavinga'ya göre öyle oynamaz. Baktığımızda Kimmich var ki bu Kimmich çok da defansif değil, bizi yorar ve Musiala on numara olmadığı için ileride zorluk yaşatacak. Yedeklerden de alacağımız oyuncular bizi sıkıntıya sokacak gibi. Nasıl bir maç olacak çok merak ediyorum. Otomatik kadroyla ondan maça giriyoruz. İki fark atamazsak iki de ikon siliyoruz ki ikonlarımız artık çok kıymetlendi. Ben bu işe başladığımda seksen beş civarı ikonum vardı. Şu an yirmi beş otuza düştü hocam diyebilirim. Kalan ikonlarımız bunlar. Hiçbirinin yedeği kalmadı. Her şey çok tehlikeli. Senin challenge'ın varsa yaz yorumlara. Bir abone ol, bildirimleri aç. Arkana yaslan. Videoyu da beğenmişsindir zaten büyük ihtimalle kankam. Teşekkür ediyorum. Manyak bir challenge geliyor. Oynat bakalım. bin üç yüz on sekiz geldi. Bekle demiş. Tamam bekliyorum kanki. Yap bakayım ne yapıyorsan yap. Hocam aşağı bakan oyuncu var mı? Yok. Şanslıyız bu konuda. İkinci yarı Messi değerlendirilebilir. Neymar, Ansu Fati, Kaka alınabilir. Bakacağız. Böyle güzel kadromuz. Hemen rakibin kadrosuna bakalım. Baktığımızda dört bin dört yüz doksan bir takım gücü var. Mbappe, Haaland, Salah üçlüsü var. Müthiş bir kadro. Beşiktaş model takımıyla Deschamps neler yapabilecek bu kardeşim bize karşı? Hadi bakalım başlıyoruz. Ayrıca arkadaşlar biliyorsunuz beş altı aydır ailemden uzağım. O yüzden de bu sömestrde ailemi ziyaret etmeyi düşünüyorum. Videolar gelmeye devam edecek. Her gün en az bir video var. Buna emin olabilirsiniz. Ha, iki video da atmaya çalışacağız İnşallah. Bakalım. Ben çok çalışacağım. Editörümüz Berke de çok çalışacak. Ve nasıl bir sömestr olacak hiçbir bilgim yok. Hadi bakalım. Bu niye şey yaptı? A F K kaldı. Al topu. Al. Al topu benden.
Tamam, devam etti hocam. Geri basabiliriz. Kelliger Muhammed Salah'ı gördü. Hayır. Kimi? Hocam şöyle aldık. Çünkü ailemi de özledim biliyor musunuz? Yani benim de birazcık tatil yapmaya ihtiyacım var. Ama videoları aksatmamaya çalışacağız. Kah tatil önce, kah tatil sırasında yapacağız bir şeyler yapacağız. Ama şunu söyleyeyim, çok video atayım diye de kalitesiz video atmayacağım asla. Hani günde bir video olursa en kalitelisi olsun. İlla iki atayım diye de kalitesiz video koymam ben kanalıma. Hocam başlıyoruz. Şöyle aha aha bomboş. Hocam hocam gel gel. Kay ayağıma kay. Sen öyle kayarsın, ben de böyle kayarım. Herkesin tarzı farklı kardeşim. Yani yapacak bir şey yok. Bak burada arkadan kaydı, yetişemedi. Biz de hemen çapraz bacak dönüşümüzü yaptık. Kaleci yalan oldu. Şu an beynimden şöyle sayıklıyorum. İki fark atma lazım, iki fark atmam lazım diye. Ulan acaba Alzheimer mi oluyorum?
Sen kafayı sıyırmışsın.
Tövbe tövbe tövbe. Bu çocuk büyük ihtimalle santra kullanmayı bilmiyor. Hani beş saniyenin geçmesini bekliyor. Öyle santra kullanıyor. Bak gördünüz. Evet. Hocam burada kimi? Şöyle aldı. Camavinga erkeğim benim. Yine geldim bir challenge'da karşıma. Hocam Camavinga sevgimi kimse sorgulamasın. Bir challenge'da kaybetmiştim. Bana dediler ki ya Camavinga'yı sil ya Haaland'ı sil. Haaland'ı sil. Ben de böyle bir delikanlıyım. Öyle severim. Hocam bak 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 bunu atar bu. Bu arada bir A F K kalıyor. Geri geliyor. Garip garip hareketler. Aha Kelliger. Kelliger. Abi ismi çok tatlı değil mi? Hocam. Aha. Bak en üstü gördün mü? Gördün değil mi? Orayı gördün. Bak bıraktı. Yapma. Musiala var ya, gerçekten dağılan bir oyuncu. Oyun tarzı olarak da. Hani ben bilmiyorum, sevemedim bir türlü ya. Ha süper yedektir. İkinci yarı iş yapar mı? Yapar ama özellikle ilk yarı futbolcusu değildir. Burada Rashford'dur. Allah'tan zaten offside'miş. Dışarı çıkıyordu. Boşa sinirlenecektim. Gerek yok. Şimdi sakin oynayıp. Ah güzel. Ayağında güzel tuttu ha. Aha şurada bir boşluk var. Oy erkeğim. Gördün mü abi? Haaland gerçekten ilk yarıda iş yapıyor ha. Hani Haaland'da olan bu oyunda bir sıfır öndedir. Net. Bak bu oyunda belirli oyuncular vardır. Bunların birincisi kesinlikle Rummenigge'dir. İkincisi Vieira'dır. Hani üçüncüsü Rashford'dur, Haaland'dır. Bu kadarını söyleyeyim. Bu oyuncular olan... Ana bu nasıl pozisyon? Mbappe gol girdi. Bu üç dört oyuncusu olan kesinlikle şanslıdır. Hocam geri. Hocam aha bende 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 bende. Oy erkeğim. Oy er... Anam.
Kanka. Aa. Hayır. Öyle bir şey yok. Salah'a ayak koyduk mu? De Ligt. De Ligt. Bıraktı Kimi'ye. Kimi? Ben Rashford oynamadım lan. Yanlış kattık bu güzel pası. Hocam Haaland, Rashford'a, Rashford. Haaland doksan dokuz hızım var. Robertson kim? Saplar geçersin. Saplayamadı. O zaman adam bize saplayacak. Kanka olmaz ama böyle sen sürekli Salah'a böyle atarsan. Sakin ol. Sakin ol kardeşim. Hocam Musiala bıraktı Koulibaly. Şimdi aldı Kimmich'e. Kimi? Şöyle Haaland'ı gördü. Haaland Kimi? Oy, bu nasıl bir çember? Aga be.
Yeter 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 Senin insanlığın ya insan değil misin sen ya?
Ya yeter ha. Yeter. Başlayacağım lan Salah'ına. Başka bir kimse yok mu oğlum? bin üç yüz dereceyi böyle mi yaptın sen? Hocam baktığımızda iki şutumuz var, ikisi de gol olmuş. Kardeşimin bir tane şutu var. Onu da Oliver Kahn kurtarmış. Ortada bir maç. Kardeşim ama hiç taktik yapmıyor. Ezbere bir şeyler oynuyor. Adı neydi bunun? Bekle. Aha erkeğim. Oy. Oy. Abi geliyoruz. Benim bir gol daha atmam lazım. Ben bu skora güvenmiyorum abi. Haaland, Rashford bıraktı Gerrard'a. Gerrard Haaland'ı gördü. Haaland, Erling Haaland. Bu Haaland arkadaşlar plase vuramıyor. Aldığınız yerden gömçürün. Bak gerçekten muhatap olmayın bundan. Aa, Marcus Baba, gülüm niye almadın? Tamam top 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 izle bak. Camavinga'yı çekiyorum. Niye ortadan oynamasın? Sol oynasın, tamam sıkıntı yok. Hayır hayır bak birebir de çok iyi. Ben birebir de Haaland tutacak defans tanımıyorum bu arada. Hocam yakışmadı. Ver bir ver. Oyuncu değişikliğine gidebilir miyiz artık? Size ben artık... Oy! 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 Oyna. Şöyle bak geri oynadım bilerek. Yapma. Saçmaladılar abi. Oyuncu değişikliğine net gitmem lazım bu arada. Derken bir uzun top atasım gelmedi değil bak yemin ederim. Kanka bir topu çıkarsana. Kanka bir topu çıkar be. Baban ayrına. Bak Musiala'ya kadar çektim. İnşallah top dışarı çıkar burada. Hayır. Hayır. Hocam kimi? Hadi hızlı başla. Oğlum bunlarla son hatamıza gidelim. Hocam Musiala bıraktı Camavinga'ya. Camavinga Rashford'u gördü. Rashford. Burada Haaland'ı gördü. Haaland. Haaland. Tamam faul. İyi bari oyun durdu ya. Diyorum ya bak ben bunu hep yapıyorum. Momentum giriyor. Sana oyun izin vermiyor. Attığın toplar garip gidiyor. Rakibe çarpıyor. Bu durumlarda direkt oyuncu değişikliğine gidin abi. Net gidin yani. Hocam bak buraya Messi F X. Bak aklıma bir şey geldi. Bak. Bak böyle oynayacağım lan. Rashford oynasın. Messi ile bir dalan şut gelir mi lan? Deneyelim hadi. Hocam. Messi kardeşim aldı topu. Şimdi izle. Çektik. Basılı tuttuk bıraktık.
Niye daldırmadın la kardeş? La kardeş niye daldırmadın? Anam Kaka'ya çarptı. Tamam. Tamam bak Kaka'yı çektim geri. Ha Koulibaly alır. Sıkıntı yok. Hocam bıraktık Gerrard'a. Gerrard bıraktı Kaka'ya. Kaka Rashford'a. Oliver Kahn'ı attıysam ben bu arada adam değilim hacı. Tamam şöyle yapalım. Rashford indir abi. İndiremedi. Tamam. Oyun iyice tıkandı. Tamam Sterling. Hocam bizden biri. Hocam Messi. Bak Puyol'a bak, Messi'yi tutuyor lan. Bırak Messi'yi. Aa. Şu hale bakar mısın? Hayır, gol yemek istemiyorum. E Ay. Oyun kilitlendi. Şu an bir gol yersem ben atamam. İki fark atamam. İki oyun silmek zorunda kalırım. Kimi çektik abi yukarı. Ne yapacak acaba? Kimle kullanacak? Hocam Sancho ile. Kimi çektik yukarı. Ay kalbim. Tamam sakinim hocam. Sakinim. Lan Messi oynama fırsatı bulamadık çünkü top gelmedi. Abi bak bir oyun beni bitirdi şu an. Oyun bana hiçbir şey yaptırmıyor. Allah'tan rakip engel olabiliyoruz. Yoksa var ya parçalandık yemin ederim. Bak gördün mü kısa pas niye öyle gider? İşte bu rakipten kaynaklı değil. Oyundan kaynaklı momentum yemek. Momentum bu. Hani maçın kırk beşinci dakikasından sonrasını gördüm. Benim isabetli pas oranım yetmiş yediye düşmüş. Hiçbir şey yapamadım. Eğer rakip az daha düzgün ve sakin oynasaydı bu maçta değil gol atmak comeback bile yapabilirdi. Çünkü oyun dedi ki Remzi Kamalak şu saatten sonra hiçbir şey yapamaz. Bu oğlan ne yapabilirse yanına kar kalır. Ha, kardeşim engel olduk. O bir şey yapamadı. Hani yoksa net olarak oyun bizden almıştı oyunu ama iki farkımızı attık. Galibiyetimizi aldık. İkonlarımız kesemize kaldı. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Siz mutlu olmadınız bu sefer, ben mutlu oldum. Derecemiz de böyle. Videoyu beğendiyseniz de like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.